Bismillahirrahmanirrahim. Safa geldiniz erenler, Hakka gönül verenler. Örnekteyiz. Et-tabibetü zehebet. Burada değişik bir durum var. Bahsettiği haberin mahallen merfu gelmesi. Haber mahallen merfu çünkü fiil cümlesi olduğu için. Fiil cümlesi demiş buna. Fiil başta mı? Değil. Ama fiil cümlesi. Müpteda merfu, ref alameti sondaki damme. Kadın olan doktor gitti diyor. Ama neden fiil başta gelmedi? Neden? Öğretmen sınıfta oturuyor diyor burada. El muallimetü teclisü fi saffi. İsim cümlesi gibi duruyor ama fiil cümlesi. Haber mahallen merfu. Et-tullâbü ketebu risaleten. Telaş yok azizler. Yani bu e, aksi gibi görülen soruları bilerek soruyorum. Beyin fırtınası olması için. Cevabı kendinizin bulmanızın, bulmanızı istemeye vesile olabilmek için bir yandan. Bulamadıysak da telaş yok. Bu sayfanın üç defa tekrarı ödevimiz. Selam ederiz azizler. Bir muhabbet edelim beyti Hazretten. Bu hocam aşık olanların, aşık olanlar meselesi demek ki bir cümbüşe şayan veya soru keşmekeşine muhatap ki hocam aşık olanların hali başka edasınca hocam aşık olanların beytiyle giriş yapıyor Hazreti Yunus. Terk eyle ki sen senliğin, onun aşkını bul onun. Onun aşkını bulmayı söylüyor. Hatırlarsanız yoldan kişinin kendi kalktığı zaman aslında vuslat hasıl olur. Vas, kavuşmak hasıl olur. Vuslat da vasale kökünden aslında. Vasale de ulaşmak demek. Arapça dersine bir kaymak olsun. Aşıklar la mekan olur. Azizim ne demek bu? Sen kendini terk ettikten, yoldan kalktıktan sonra aslında vuslatın gerçekleştiğiyle birlikte senin kendi aşk olarak bildiğin şeyin terki de vasıl olunuyor ki artık kendin aşk zannettiğin şeyi terk edip onun aşkını bulmuş oluyorsun ki burada diyor ki onun aşkını bul. Sanki gizliden gizliye bir emir. Aşık la mekan olur, cihan terkini vurur, can ve cihan ne nesne, çün dost ile bazar olur. Aşığın mekansız olduğunu söylüyor. Hazreti Acap ne mekanda da mekansızlıktan bahsediyor. Muhabbet olması dileğiyle bunları bahsediyoruz. Kişiyi araştırmayı sevk etmesi ve içindeki aşk tohumunu uyandırmayı vesile olması niyetiyle Hazreti Yunus'tan, aşıkların pirinden okuduk. Aşıkların pirlerinden okuduk. Selam olsun azizler ve bi hurmetil Fatiha.